Uyuyamadım. Açım zaten, bayılacağım şimdi şuraya.
Evet, açıkla bakalım. Niye söylenerek geliyorsun? Bir günde şu merdivenlerden söylenmeden, şikayet etmeden in.
Çok ayıp. Ben bu evin bir kere prensesiyim.
Hı hı.
Benim şikayetlerim çekilmez. <laughs> Uykum var.
Söylenmediğin, şikayet etmediğin bir konu yok. Barut gibisin son günlerde. Hani böyle patlamaya <laughs> hazır bir dinamit olur ya. Sen öylesin.
Okul dönemi yaklaştı. Her yıl bu action gerçekleşiyor zaten.
Biliyoruz.
Alışmış olman gerekiyordu tam olarak 12 yıldır.
Ben değil ki. Herkes alıştı senin tavrına. Sadece ben değil ki arkadaşlar da alıştı. Ben de her anını çekiyorum işte böyle. Evet, açıkla sorun ne yine?
Çok iyi. Şimdi aşko.
Hı.
Normalde ne olur? Benim telefonum çalar.
Hı hı.
Çalar çalar susar.
Pek telefona bakma şeyi yoktur huyu. Ha,
Ben telefonla konuşmayı sevmeyen biriyim.
biliyoruz.
Açık ve net.
Hı hı.
Ve telefonda adı yazmayan herhangi bir numara çaldığında bir ad açmam.
Hı hı. Genelleme öyledir ama bazen de açmak gerekir. Ha.
Ben kendimden bahsediyorum. Açmam.
Hı hı.
Açtığımı gördün mü hiç doğru düzgün?
Açmıyor, bakıyor bir numara.
Heh, telefonu sessize <laughs> alıp kapatıyorum ya da.
Tanımadığım diyor çat.
Öyle bir huyum var.
Açmaz evet. E.
Ama <laughs> şu anki olduğum dönemde bunu yapamıyorum.
Hı. Hı hı.
Çünkü üniversite olaylarından ötürü telefonum tanınmayan numara çok fazla çalıyor.
Hı hı.
Ya da aynı numara arıyor ama ben numarayı tabii ki ezberlemediğim için. Yine işte bilmediğim bir numara diye çalıyor.
Hı hı.
Ve ben sabah, gece geç yattım, tamam mı? Ve uykumun bölünmesinden nefret eden bir insanım.
Tamam. Tamam.
Bunu
Senin nefret etmediğin ne var?
yemek yemek. Neyse. Konumuza odaklanır mısın?
Tamam, odaklandık.
Geç yatmışım.
Hı hı.
Demişim ki oh Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah, hava serinledi. Odam şu an buzdolabı gibi, çok içime oturuyor gidip uyuyamamak.
He.
Aşırı içime oturuyor. Bir de karanlık var o şu anda. Güneş de vurmuyor. Dedim ki Allah'ım ne kadar güzel. Uyuyayım. Buzlukta uyuyor gibiyim. Zangır zangır yatak titriyor.
E.
Bir kalktım, tanımadığım bir şey. Dedim gene kapatayım uyuyayım. Sonra dedim ki söyle. Okul mokuldur. Şimdi tutturdun gider ayak açmadın diye de şimdi tutturduğunu da iptal iptal ederler senin şansına balına. Okulu mokulu kapatıyoruz derler.
Hı hı.
Aç telefonu.
Hı hı.
Açtım. Yurt arıyor.
Yurt mu arıyor?
Ha ne zaman gelecek?
İyi de biz yurda yazılmadık ki henüz.
Ya yurt arıyor. Diyor ki işte diyor Süheyla Derin'le mi işte Süheyla Derin'le görüşmek için aramıştım diyor.
Hı hı.
Benim hattım senin <laughs> Süheyla.
Hı.
İşte dedim evet Süheyla Derin benim. Ama o sırada da sesim çıkmıyor. Yeni uyanmışım, boğazım kurumuş. Konuşmaya çalışıyorum böyle tek gözüm açık. Diyor ki işte diyor şuradan şuradan arıyorum. Ben sizin okulunuzun özel yurduyum dedi bana.
Hı.
Ben bir şok geçirdim. Çünkü ben eşek gibi 3 gün araştırıp okulun yurdunu bulamadım.
Hı.
Dedi ama internetten baktığım yurtmuş o bu arada da. Onu da gördüm.
Hı.
İsmini verdi. İşte dedi böyle böyle dedi, kayıtlar mayıtlar dedi. İşte düşünüyorsanız eğer dedi kayıtlarımız çabuk doluyor dedi. İşte böyle böyle özellikleri var yurdumuzun falan dedi. Benim soracağım bir şeyler var mı dedi. Ben onları sordum. Uykuyla karışık ne sordum bilmiyorum. Okula gidişini falan sordum.
Hı.
Gidişine kadar sürer yurttan diye. Onları sordum. İşte yurdun verdiği hizmetlerden bahsetti.
Hı hı.
Ondan sonra tamam dedim, ben geldiğim bir gün sizinle inşallah görüşeceğim. Sonra kapattı.
Hı.
Sonra ben bir daha uyuyamadım. Bana sinir bastım.
Tek derdimiz uyku mu peki?
<laughs> Şu an evet.
Manyak. Arkadaşlar, kısacası biz bir iki gün önce değil de dün karar verdik.
Yanağımı da ısırmışım zaten. Neyi?
Süheyla direkt oraya gidecek, kazandığı şehre, abisiyle birlikte.
Evet.
Orada yurdunu, okul kaydını, çünkü pazartesi başlıyormuş sanırım, ayın 19'uyla kaçıydı?
23 arası kayıtlar açılıyor.
Evet, kayıtlar açılıyor, üniversite kayıtları. Tamam, internet üzerinden de online kayıt yapılabiliyor ama yine de evrakı onlara teslim etmek gerekiyormuş.
19-21. Hayır zaten şundan bir ay sonra uyumamın imkanı olmayacak. Hayır bari bırakın son bir ay <laughs> güzel geçsin. Onu da yapmıyorlar.
Kısacası arkadaşlar bir iki gün içinde gidecek kazandığı şehre, çoğunu sormuşsun sanki şehir diye. Söylemeyeceğiz şehri çünkü gittiği yerde öğreniliyor ve çoğu, yani şöyle söyleyeyim, bizim yaptığımız işten dolayı Süheyla çok rahatsız ediliyor.
Ya öğrenirsiniz zamanla ya.
Yani o yüzden gittiği şehri, kazandığı üniversiteyi söylemiyoruz. Yoksa herhangi bir şeyimiz yok, söyleyebiliriz şu şehri kazandı, şu üniversiteyi diye ama arkadan bir ayı <laughs> böğürdü gibi geldi.
Gelme!
Gelme. Kayıt altındayım şu an.
Ya bunun niye kıyafeti yok yine ya?
Aa, basıldı.
Basıldı mı? Kendi isteğiyle geldi.
Çok kötüyüm.
Hastalanmış aşkolar.
Nuri hasta biraz arkadaşlar. Salgın var sanırım, midesini bozmuş durum içiydi.
Mideyi bozmadım.
Hasta.
Motoru bozmuş diyelim.
Conta yandı.
Contası yanmış. Tamam, yeterince açıklayıcıydı oğlum.
Anladı bence insanlar.
Ha.
Bence anladılar.
Evet. Geçmiş olsun.
Surmur kalmadı, yıkıldı. Bittim ya.
Tamam Allah'ım git.
Bittim ya.
Tamam, hadi doktora gidelim mi? Bir iğne yaptıralım.
Yok. Hı? Yine kesmiyor ki.
Hı?
Keser be.
Serum takarlar.
Serum taksınlar.
Anne şurada 5 litre su içeyim, aynı şey. Tuzlu su içiriyorlar. Yap bir ayran içeyim, ne olacak?
Niye hiçbir şeyden memnun değil?
Tamam, tuzlu ve şey yapayım. Tuzlu suyla, tuzla şekeri karıştırıp suyu vereyim.
Ne?
Hani zaten böyle geziyor. Tamam mı? İyice öyle olursam biter.
Ya.
Çekil şu ekrandan, çekil git.
Ya çık git ya of.
Ayıcık.
Nasıl?
Geldim gene ya.
Ya git.
Çok çirkin, gider misin?
Git, kaskını da al da git.
Onunla uyu git de.
Oo, yeni çıktım tuvaletten. Ah.
Geri tuvalete gidiyor.
Müsil içmiş gibi oldu sabahtan beri kaç oldu. Neyse, konumuz neydi? En son.
Nuri bütün konuyu batırdı gibi geliyor bana.
Kısacası arkadaşlar o yüzden söylemiyoruz. Dediğimiz gibi daha önceden de 2 yıllık ATT oluyor, yani acil tıp teknisyenliği okuyacak inşallah. Tabii şehir dışı olduğu için de yurt, ev hepsini araştırıyoruz birkaç gündür. Zaten sizlere de bunları paylaşıyoruz ama hepsi yıllığa döktüğün zaman bayağı bir şeye çıkıyor. Süheyla'nın harcayacağı paraydı, işte yurda verilecek paraydı, şuydu buydu.
Meblaya.
Yani
Şaka yapıyorum sanıyorsunuz ama harbi sanırım sokakta kalacağım çadırda.
bayağı her şey. Ya zaten öğrencisi olanlar bilir. Öğrencisi olmayanlar da biliyor artık.
Öğrencisi olan.
Hayat çok pahalı. Herkes için gerçekten zorlayıcı şeyler var.
Veli olanlar. Bu sadece üniversite dönemi değil.
Biz de onları bize uygun bir şekilde halletmeye çalışıyoruz. Ama buradan halledemiyoruz biraz bir kısmını. Süheyla ile abisi de gidecek.
Gene bir ses geliyordu oradan.
Abi, evet, dikkatim dağıldı. Orada halledecek hem kaydını hem de yurt işlemlerini İnşallah sıkıntısız bir şekilde dönecek. Bu ikisine söyleyeceğim. Yol boyunca video çekerler inşallah.
İkisi de değiliz.
O anlarını da size aktarırım.
Yan koltukta nasıl 6 saat uyuyorum izle mucizeyi.
Tabii gidebilirsek.
Uyuyamıyorsun. Abini konuştur ki uyumasın.
Konuşunca çok konuşuyorsun diyor.
Tabii gidebilirsek diyor.
Konuşmayınca da hiç konuşmuyorsun diyor.
Ne diyorsun ne?
Gidebilirsek mi?
Gidebilirsek diyor, bir de hastalandı.
Ha, evet, bir de o var.
Ben otobüse gideceğim.
Nuri bu hasta arkadaşlar.
Aa!
Bakalım bir serum yiyecek gibi görünüyor. Sizler de dikkat edin. Nuri, hangi lavaboları kullanıyorsun?
Vallahi hepsini.
Hepsini kullanamazsın Nuri.
Lan yukarı benim.
Yetişemiyor.
O zaman söyle, sen yukarıyı kullanmıyorsun. Ben şimdi gidiyorum. <laughs> Çamaşır suyu kullanıyorum.
<laughs> Yetişemiyorum diye bağırıyor.
Sen yukarıyı kullanma, tamam mı?
Tamam.
Sen benim lavaboyu kullan ya da in aşağıyı kullan.
Orayı da kullandı.
Tamam, şimdi ikisini de yıkayayım. Sonra Nuri kendi lavabonuzu kullanıyorsun, tamam mı?
O nereye yetişecek?
<laughs> Ya o!
Nuri!
Merdiveni mi kullanayım, ne yapayım?
Hayır, odasının biri aşağıda biri yukarıda olduğu için şimdi bir şey de diyemiyorum. Harbi hangisine yetişirse.
Nuri! Söyle, ikisini de kullanma.
Tamam. Ben bahçe yapacağım herhalde. Ne bu şey?
Yukarıdaki benim lavabomu kullan. Bir de sen hasta olma gider ayak önce.
Tamam.
Arkadaşlar şu an yani hani şehir dışına çıkacakları için istiyorum ki ikisi de hasta olmasın.
<laughs>
Biri zaten kapmış şifayı.
Bari biri sağlam gitsin yolda. Toparlasın mı? Ne?
Yani böyle durumlarda yolculuk yapmak da çok sıkıntılı bir şey. Yani yaşayan bilir zaten. O yüzden ikisini de hasta etmemeye çalışıyorum. Neyse Nuriye biz şey yapalım hadi. Patates haşlayalım. Lapa mapa bir şeyler yapalım. İyi gelir.
Karnının pekleşmesi için.
Ha. Yani başka şey yok açıklaması.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yoksa Nuri <laughs> raydan çıktı iyice.
Nuri odandan çıkmasana. O görüntüleri görmek istemiyorum. O kim merdivende oturuyor şu an?
Arkadaşlar kısacası durum bu. Yani
Nuri'ye bak.
evre evre size anlatıyorum.
Nuri'ye bak.
Hadi şunu hastaneye götürelim.
Nuri hadi hastaneye gidelim gel.
Nuri.
Ama gidemez. Hastaneye kadar yetişemez. Ambulans parası.
Nuri.
Hı.
Harbi hastaneye kadar yetişemez ki.
Gidelim mi doktora? Ciddiyim. Hı? Bu şekilde geçiremezsin ama.
Ne yapayım anne?
Bir serum falan takarlar.
Param yok.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, bu video kısa oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.